Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Temel verileri sağlam hisselerde alım fırsatları video serimizin yedinci videosu ile karşınızdayız. Toplamda yirmi üçe tamamlamayı düşünüyoruz. Çünkü bizim altın listemiz içerisinde yirmi üç adet hisse yer almakta. Daha önce altı adetini sizlerle analiz ettik. Şu an yedincisindeyiz arkadaşlar. Eğer bundan önceki altı adeti izlemediyseniz izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. E, ve bundan sonrakileri de tabii ki izleyebilirsiniz. E, çünkü özellikle altı yüz adet hisse içerisinde bilançosu açısından en sağlamlarını e, seçtik. Bu liste içerisine yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Başlamadan önce de yasal uyarımızı yapalım. Alım, satım, tutum tavsiyesi vermiyoruz. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Herkes kendi aklına fikrine göre kararlarını almalı diyoruz. Ekrandaki metnin de tamamını okuyabilirsiniz. Hemen hissemizin grafiğini açıyoruz. Hissemizin adı Global Yatırım Holding hissesi arkadaşlar. Bu hissemizle alakalı biz paylaşımımızı ne zaman yapmıştık? Bu hissemizle alakalı paylaşımımız arkadaşlar yapıldığı tarih e, öncelikle Şubat'ın yirmi birinde e, bir aksiyon e, bekliyorduk. Alttaki zemin çizgimize hissemizin dokunması ve bir sonraki günde e, yukarıya doğru yönelmesini bekliyorduk. Ve beklediğimiz gibi de oldu. Şubat'ın yirmi dördünde hissemiz yeşil yaktı, yukarıya doğru yöneldi. Nihayetinde bizim kullandığımız üç adet indikatör vardı biliyorsunuz. Bunlardan birincisi aşağıdaki bu kırmızı çizginin yeşil çizgiye dönüştüğü indikatör. Ee, bu Şubat'ın yirmi dördünde sinyal vermiş. İkinci indikatörümüzde bu beyaz çizginin üstüne kırmızı mum çubuğumuzun çıktığı ilk tarih. Aşağıdakiyle aynı tarihte Şubat'ın yirmi dördünde sinyal geliyor. Bir de mavi oklu indikatörümüz vardı. Bazen pembe, bazen de mavi ok. E, al sinyali geldiği zaman mavi, sat sinyali geldiği zaman ne oluyordu? Pembe ok e, mum çubuğumuzun üstünde ya da altında beliriyordu. E, yani diğer iki indikatörümüzden bir gün sonra da mavi oklu indikatörümüz al sinyali vermişti. E, Şubat'ın yirmi beşinde biz de sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar. Bu hissemizin yukarıya doğru gideceğini söylemiştik. E, ilk etapta hissemizin tabii biz nereye varmasını bekliyorduk? altı virgül elli bir seviyesine varmasını bekliyorduk. Onu kırıp kıramayacağı meçhuldü arkadaşlar. Fakat tam o tarihte ne açıklandı? Bilanço açıklandı. Bu tarihe kadar hissemiz on üç gün içerisinde yüzde otuz üç kazandırdı. O günden sonrasına da bakacak olursak arkadaşlar toplamda yirmi beş gün içerisinde hissemiz yüzde yetmiş altı oranında bir kar sağladı. Ee, bir kar getirisi oldu yatırımcısı için.
Peki şimdi bir fırsat var mı yok mu arkadaşlar? Bu gördüğünüz yukarıdaki mavi direnç, alttaki mavi destek noktası iki bin yirmi iki yılından bugüne kadar çalışmış arkadaşlar. Bir dip noktası oluşturuyor. Zirve, dip, zirve, dip, zirve, dip derken ne oldu arkadaşlar? Zirveyi de geçti. Yukarılarda yeni bir zirve oluşturdu. Fakat işte son üç gündür de bir düşüş içerisinde. Hissemiz düşerken ne yapabilir arkadaşlar? Hangi seviyelere kadar gelebilir? Ona bir bakalım. Hissemizin altı elli dört seviyesine kadar düşme ihtimali bulunmakta. altı otuz dört seviyesine de düşebilir. Ama bu hissede bize göre fırsat sadece beş virgül sıfır ikide oluşacaktır arkadaşlar. beş virgül sıfır iki seviyesine indiği takdirde bu hissemizde çok güzel bir alım fırsatı meydana gelmiş diyebileceğiz. Ee, bu seviyeyi not alabilirsiniz. Tabii ki bu bugünün seviyesi arkadaşlar. Teknik olarak birkaç gün daha geçtiğinde ne oluyor? Ee, beş on, beş yirmi, beş otuz seviyesine kadar da durum değişebiliyor. Ama şu andaki rakamımız bu. İlerleyen günlerde tekrar inceleyebiliriz hissemizi. Dedik, hissemiz hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Halen kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Videomuzu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız seviniriz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.